Merhaba, ben fizyoterapist Deniz Özgür. Bu videomuzda inme geçirmiş hastaların yapabileceği hafif şiddette el ve kol egzersizlerini anlatacağım. Son 5 yıl içerisinde yapılmış çalışmalara baktığımızda inme sonrası el ve kol hareketlerindeki iyileşmenin bacak hareketlerindeki iyileşmeye göre daha yavaş olduğu kanıtlanmıştır. Bunun sebebi elde bulunan kasların beyinde kapladığı hareketi sağlayan alanın fazla olmasından kaynaklanmaktadır. İnme geçiren kişilerin motor fonksiyonlarının geri döndürülmesi erken rehabilitasyon süreciyle mümkündür. Bazı çalışmalarda inmenin erken döneminde hasta baskın el tercihinde olumsuzluk yaşayabilirken hastaların ilerleyen dönemlerinde tedaviye yönelik çalışmalar sonrasında baskın olmayan elini çok daha rahat kullanabilmektedir. Hafif şiddetteki el ve kol egzersizlerine başlayacak olursak öncelikli egzersizimiz omuz hareketlerinden başlamaktadır. Omuzdaki ilk hareketimiz omuzumuzu baş hizasına kadar götürdüğümüz ve tuttuğumuz hareketimiz. Daha sonra bunu başlangıç pozisyonuna geri getiriyoruz. Hastamız evde kendi egzersizini kendisi yapmak isterse eğer, hasta olmayan eliyle etkilenmiş elini tutarak götürebildiği kesime kadar götürebilir. Belki bu kadar götürebilir ya da bu kadar götürebilir. Bunu 10-15 tekrar yaptıktan sonra bu hareketi tamamlayabilir. İnme geçirmiş hastalarımızdaki bu hafif şiddetteki el kol hareketlerinden ikinci önemli hareketimiz omzumuzu baş hizasına doğru götürerek başlangıç pozisyonuna getirmemiz. Şimdi bunu hastamız evde kendisi yapmak isterse eğer dirseğini kırarak hasta olmayan eliyle etkilenmiş elini alıp hafiften kaldırarak tekrar başlangıç pozisyonuna geri getirmesidir. Bunu günde 3 defa olmak üzere 10 tekrardan yapabilirsiniz. İnme geçirmiş hastalarımızın evde yapabileceği diğer önemli egzersizlerden bir tanesi de dirsekte yaptığımız dirseğimizi omuz hizasına kadar götürüp tekrardan başlangıç pozisyonuna getirdiğimiz hareketimizdir. Hastamız bunu 10 defa tekrarlayabilir. İkinci önemli hareketimiz ise dirseği dışa ve içe doğru çevirdiğimiz hareketimizdir. Hasta bunları kendisi yapmak isterse eğer etkilenmemiş eliyle hasta elini kavrayıp el bileğini omuz hizasına doğru götürüp tekrardan başlangıç pozisyonuna getirebilir. Diğer içe ve dışa doğru çevirme hareketlerini ise hafif hafif yaparak hareketini tamamlayabilir. İnme geçirilmiş hastalarımızın evde uygulayabileceği bir diğer egzersizlerimiz olan el bileği hareketlerini göstereceğim şimdi sizlere. El bileği hareketlerimizi yaparken öncelikle dirseğimizi o belli bir başlangıç pozisyonuna getiriyoruz. El bileğimizi sabitledikten sonra da elimizi aşağıya ve yukarıya doğru hareketini yapıyoruz. Hastamız bunu kendisi yapmak isterse eğer Etkilenmemiş eliyle hasta elini kavrayarak başlangıç pozisyonuna getiriyor. El bileğini alıp tekrardan aşağıya ve yukarı doğru yaparak hareketini tamamlamış oluyor. Biz bunu günde 3 defa olmak üzere 10 tekrardan yapabiliriz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sorularınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.